Merhaba, modern genetik uygulamalarını üç video halinde ballandıra ballandıra uzun uzadıya müfredatın dışına çıkmayı da göze alarak işledim zaten. Linklerine buradan ve açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomda modern genetik uygulamaları ile ilgili bazı teknik ve uygulamaları hatırlatacak ve örnek sorular çözeceğim. Böylelikle linklerini verdiğim videolardaki bilgileri pekiştireceğim. Başlayalım. Bir kavram listesiyle başlayalım. Konuyla ilgili soruları çözmeden hangi kavramları, hangi yöntem ve teknikleri bilmeniz gerekiyor. Biyoteknoloji, genetik mühendisliği, genomik, proteomik, biyoinformatik, genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin uygulama alanları yani melezleme, ıslah, rekombinant D N A teknolojisi ya da G D O ya da genetiği değiştirilmiş organizmalar adını verdiğimiz uygulamalar, gen transferi, P C R tekniği yani polimeraz zincir reaksiyonları, genetik parmak izi, kök hücre teknolojisi, klonlama, biyogüvenlik ve biyoetik, biyoteknolojideki gelişmelerin insan sağlığına katkıları ve model organizma kavramı. Bu kavramlar, yöntemler ve uygulamalarla ilgili bilgi eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız linklerini verdiğim videolara başvurabilirsiniz. Hadi biz örnek soruları çözerek bilgilerimizi pekiştirelim. Bir genin kopyasını oluşturmak için kullanılan yöntem ve tekniklerin tamamına gen klonlaması denir. Gen klonlaması çalışmalarında özellikle Escherichia coli bakterileri kullanılır. Bu çalışmalarda Escherichia coli bakterilerinin kullanılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Model organizma kavramıyla örnek sorulara başladık. Bakteriler genetik model organizma grubuna bir örnektir. Model organizmaların genetik model organizmadan başka ayrıca deneysel ve genomik model organizma çeşitleri de vardır. Model organizmaların temel özelliklerini kısaca hatırlayalım. Yaşam döngülerinin kısa olması, yani pek uzun ömürlü olmayacaklar, bizimle işleri bittiğinde ölecekler. İnsan genomu ile kökendeşliğinin yüksek olması. Örneğin sirke sinekleri bile bizim genomumuzla yüzde altmış ikilik bir özdeşliğe sahip. Döller arasında sürenin kısa olması ki bu bakteriler için ortalama yirmi dakika, sirke sinekleri için on beş gün falan. Embriyonik gelişimlerinin kolayca izlenebilmesi ve müdahale edilebilirliği, yani deney manipülasyonlarına ve genetik analizlere uygun olması. Tabii çok hücreli model organizmalar için. Kolay üretilebilmesi, üretim bakımından beslenme ve yaşatma maliyetlerinin düşük olması, Genomlarının iyi biliniyor, iyi çalışılmış olması, genomlarında istenilen değişikliklerin, mutasyonların kolaylıkla yapılabilmesi, tabii bir de etik açıdan fazla sorun oluşturmamaları. Maymunlarla ya da köpeklerle deney yapıldığında hem yapan kişi açısından vicdani bir yük ortaya çıkıyor, hem de hayvan hakları savunucuları başta olmak üzere kamuoyunun tepkisi giderek artıyor bu tür deneylere. İnsanlık için ne kadar yararlı sonuçlar ortaya çıkma olasılığı yüksek olursa olsun, memelilerle yapılan deneyler büyük sorunlar oluşturuyor. Görüldüğü gibi Adana, Bolu, Ceyhan ve Denizli seçenekleri model organizma özellikleri arasında. Ancak bağırsağımızın doğal florası içinde yer alan Escherichia coli'nin bu çalışma için seçilmesinde yaşama ortamının herhangi bir rolü yoktur. Cevap Edirne. Escherichia coli bakterisinin kullanıldığı rekombinant D N A teknolojisi yöntemiyle insülin hormonu eldesinin basamaklarının sıralanması sorusuyla devam edelim. Şeker hastalarında kullanılan insülin hormonu rekombinant D N A teknolojisiyle Escherichia coli bakterilerinde üretilmektedir. Bu işlemin bazı aşamaları aşağıda verilmiştir. Bu aşamaların doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Rekombinant D N A teknolojisiyle o canlı türünün gen havuzunda hiçbir üyesinde bulunmayan yeni bir gen eklenir. Bunun temelde iki amacı vardır. Ya o canlının genetik yapısını iyileştirmeye çalışırız. Örneğin ancak çok kaliteli topraklarda yetişerek yüksek verim alabildiğimiz bir bitki türüne aşırı tuzlu topraklarda yaşayabilmeye dayanıklı olan ama tarımsal verimi olmayan bir bitki türünden aldığımız genleri ekler ve bu tarımsal önemi yüksek olan bitkinin tuz oranı yüksek, kalitesiz topraklarda da yaşamasını sağlayabiliriz. Böylece de daha fazla oranda tarım toprağına kavuşmuş oluruz. Ya da bir nedenle insanda eksikliği görülen insülin gibi, büyüme hormonu gibi bazı protein ya da polipeptit yapıdaki maddeleri ucuz yoldan elde etmek için bu maddeleri bakterilere sentezlettirebiliriz. Bu soruda ikinci amaca yönelik olan bir çalışma yapılmış. Nasıl bir sıra takip edeceğiz? İnsandan aldığımız insülin proteinini kodlayan sağlıklı geni izole etmemiz lazım. Bunun için de insülin sentezinden sorumlu geni D N A'daki diğer genlerden ayırmamız lazım. Yani geni başlangıç ve bitiminden kesmemiz lazım. Geni elde ettik. Bu geni bakterinin genomuna sokmamız lazım. Bunun için de bakterinin ana D N A'sından ziyade plazmit D N A'sı daha uygun. Plazmit D N A'sını da çıkarıp halkasal olduğu için onu da açabilmek amaçlı kesiyoruz.
Hem insan D N A'sını hem de plazmit D N A'sını kesmek için kullandığımız kesici enzimlere restriksiyon enzimi deniyor. İnsandan elde ettiğimiz D N A'yı aha işte bu plazmite ekliyoruz. Bunun için yapıştırıcı enzim olan ligazı kullanıyoruz. Sonra plazmiti tekrar bakteriye sokuyoruz. Yeterince bölünme sonrasında tek yapmamız gereken insülini bakteri yığınından ayırıp saflaştırmak. Bu durumda iki ile başlayacağız. üç ile devam edeceğiz. Sonrasında bir, beş ve dört. Cevap Ceyhan. Genetiği değiştirilmiş transgenik bir organizma elde etme yöntemini bir kez daha sorgulayalım. Biyoteknolojik çalışmalarda aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak genetiği değiştirilmiş organizma elde edilebilir? Artık biliyoruz ki genetiği değiştirilmiş organizma o canlıya, o canlının ait olduğu türde bulunmayan genlerin eklenmesiyle elde ediliyor. Örneğin altın pirinç. Altın pirinç elde etme çalışmasında normal pirincin genetik yapısı, biz bu pirinci yediğimizde vücudumuzda A vitaminine dönüşen beta karotenleri üretebilecek şekilde değiştirildi. Normal pirinçler A vitamini de A vitamini öncül maddelerini de içermez. A vitamini üretmeyi sağlayan genler nergisten izole edilerek pirince aktarıldı ve böylelikle pirincin gen havuzuna yeni bir gen eklenmiş oldu. Yapay seçilim nedir? Seçilim yani seleksiyon bir türün bireyleri arasında yapılan seçme ve eleme işidir. Bunu doğa yaparsa bu olaya doğal seçilim diyoruz. Örneğin yılın on iki ayı karla kaplı bir bölgede yaşayan bir memeli türünün bireylerinin koyu renkli doğanlarının daha kolay fark edilerek avlanması sonucu bu kalıtsal özelliği yavrularına geçirememesi, beyaz doğanların ise yaşama ve üreme şansına kavuşması doğal seçilimdir. Eğer seçme işlemi insanlar tarafından yapılıyorsa bu yapay seçilimdir. Örneğin bol süt veren koyunların çiftleşmesine izin verilmesi, az süt verenlerin ise kesime yollanması gibi. Görüldüğü gibi ne doğal ne de yapay seçilimde o türün gen havuzuna yeni bir gen sokulmamakta, hatta bazı genlere sahip olan bireyler popülasyondan elenmektedir. B seçeneği gitti. Normalde vücut hücrelerinde iki N kromozom takımı bulunur. Kromozom sayılarının katlanmasına ise poliploidi denir. Çoğunlukla poliploidi mitoz öncesi D N A'nın kendisini eşlemesi ama anafazda kardeş kromatitlerin ayrılmaması sonucu kromozom sayısının iki katına çıkmış halde kalması nedeniyle oluşur. Bu durumda da popülasyonun gen havuzuna yeni bir gen sokulmamıştır, gen sayısı artmıştır. C seçeneği gitti.
Canlı klonlama işleminde de bir canlının aynı kalıtsal yapısının korunarak çok sayıda üretilmesi, kopyalanması söz konusudur ve yine popülasyonun gen havuzuna yeni bir gen eklenmez. D de gitti. Tür içi melezlemede örneğin büyük A küçük a bir birey ile büyük A küçük a bir bireyi çaprazlayıp küçük a küçük a bir birey elde ediyoruz ama yavruda ortaya çıkan küçük a fenotipi türün gen havuzunda yer alıyor zaten. Yani gen havuzuna yeni bir gen eklenmiyor. E seçeneği de gitti. Cevap Adana. Biraz önce çözdüğüm soruyla modern genetik uygulamalarının bazı yöntem ve tekniklerini hatırlama imkanı bulduk. Şimdi de kök hücre kavramını sorgulayan bir soru ile devam edelim. Aşağıda kök hücre teknolojisiyle üretilebilen bazı hücre çeşitleri gösterilmiştir. Şemaya göre bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Embriyonal dönemde blastula evresinin sonuna dek hücreler birbirinden farklılaşmaz. Blastula her biri zigotla pratikte aynı işlevselliğe sahip olan hücre grubudur. Ancak daha sonra farklı hücre gruplarında farklı kombinasyonlarla bazı genlerin pasifleşmesi sonucu hücresel farklılaşmalar, doku ve organ oluşumları başlar. Birinci ve üçüncü öncül doğru. İkinci öncülü dikkatli okursanız oradaki ifadenin yanlış olduğunu fark edersiniz. Örneğin kas hücresi sinir hücresine dönüşmez ama kök hücreler kas hücrelerine de sinir hücrelerine de dönüşebilir. Cevap Denizli. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kamuoyuna duyurulan bir çalışmada bir koyunun somatik hücre olan meme hücresi alınarak çekirdeği çıkarılmış ve bu çekirdek başka bir koyundan alınan çekirdeği çıkarılmış yumurta hücresine konmuştur. Elde edilen hücre aktiflenerek bölünmesi sağlanmış ve elde edilen embriyo üçüncü bir koyun olan taşıyıcı anneye aktarılmıştır. Daha sonra doğum gerçekleşmiş ve Dolly adı verilen kuzu dünyaya gelmiştir. Başarılı olan ilk canlı klonlama çalışması olan bu çalışmayla ilgili olarak bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Bu soru Dolly'nin klonlanma hikayesini sorgulayan piyasadaki zibilyon tane sorudan bir tanesi. Son kez çözüyorum, toplaşın. A koyununun çekirdeği, B koyununun ise sitoplazma ve organelleri kullanıldığına göre birinci öncül doğru. Taşıyıcı koyun embriyonun besin ve oksijen ihtiyacını karşılamak, artıklarını almak dışında herhangi bir katkı sağlamadığından ikinci öncül de doğru. Ancak A koyunu dişi olduğu sürece yavrunun da cinsiyeti daima dişi olacaktır. Üçüncü öncül yanlış. Cevap Denizli. Biri klasik, diğeri modern biyoteknolojik yöntemleri sorgulayan ardışık iki soruyla videoyu bitirelim. Klasik biyoteknoloji ile ilgili olarak söylenen bir iki üç dört ifadelerinden hangileri doğrudur?
Islah, biyoteknolojik yöntemlerden birisidir ve klasik ıslahta yapay seçilimle bitki ve hayvan ürünlerinin kalitesinin yükseltilmesi amaçlanır. Yani bir ve iki doğru. Diyelim ki büyük A küçük a büyük B küçük b ile büyük A küçük a büyük B küçük b bireyleri çaprazlayacağız. Amacımız büyük A ve büyük B fenotipli bireyler elde etmek olsun, ancak bu çaprazlamadan küçük a küçük a küçük b küçük b bireyler de elde edilebilir. Yani üçüncü öncülde doğru. Diyelim ki hem uzun bacaklı hem geniş sarılı hem de boyun bölgesi uzun at elde etmek istiyoruz. Tüm bu özellikleri tek bir atta toplayıncaya kadar defalarca çaprazlama yapmak gerekir. Dördüncü öncülde doğru. Cevap Edirne. Hemen ardından diğer bir soru. Aşağıdakilerden hangisi modern biyoteknolojik uygulamalardan birisi değildir? Adana, Bolu, Ceyhan ve Edirne seçeneklerinde yazılı olan yöntemler modern biyoteknolojik ıslah yöntemleri arasında yer alırken D seçeneğindeki yöntem klasik ıslah yöntemidir. Cevap Denizli. İnsanlar yerleşik hayata geçtiklerinden bu yana günümüzdeki modern genetik uygulamaları kullanılıncaya kadar yaklaşık on iki bin yıldır. Hatta yerleşik hayata geçmeden önce avcı toplayıcı dönemdeyken köpekleri evcilleştirmiş olduklarına göre çok daha uzun sürelerden beri klasik biyoteknolojik yöntemleri, özellikle de yapay seçilim uygulamasını ve melezlemeleri kullana geldiler. Ancak bu yöntemlerle istenilen özellikteki bireyler kadar istenmeyen özellikteki bireyler de elde edilebiliyordu. Ayrıca tam anlamıyla istenilen özellikteki bir bireyin elde edilmesi bir sürü çaprazlamayı gerektiriyor ve çok uzun sürebiliyordu. Yani verim oranı düşüktü klasik biyoteknolojik yöntemlerin. Uzun bir video oldu ama hemen hemen her yönteme değindim bu videoda. Yine de P C R yöntemi gibi, genetik parmak izi gibi yöntem ve tekniklere değinemedim. Bu nedenle asıl videoları mutlaka izleyin. Lütfen bana yazın, videonun altına yazın, Instagram'dan yazın, kendinizi ve okulunuzu tanıtın, hedeflerinizi ve amaçlarınızı paylaşın, hangi kentte olduğunuzu belirtin. Ha bir de çana tıklayarak bildirimleri açın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.